Merhaba, merhaba.
Tek umudumuz sensin başkanım.
Ne yapıyorsun? Nasılsın?
Allah razı olsun başkanım. Hoş geldiniz, safa getirdiniz.
Merhaba, merhaba, merhaba.
Esnaf bitik durumda.
Telefonu biraz indirebilir miyiz?
Tek umudumuz sensin başkanım.
Asgari ücreti duydun mu dün?
Duyduk başkanım.
Ne olur o asgari ücreti alan alışveriş yapabilir mi?
O askeri ücretle adam ancak bir kilo elma, yarım kilo elma alamaz başkanım. Özgür. Biz bitiyiz, bizi kollayın başkanım. Küçük esnaf bittik, pazarın haline bak. Tek umudumuz sizsiniz. Allah'a bakıyoruz, size bakıyoruz başkanım. Yeni iki hükümet bizi bitirdi başkanım.
Millet...
Yok. İş yok, güç yok. İki gündür bu malın peşinde geziyoruz, bir kilo mal satamıyoruz.
İnsanların alım gücü bayağı düşmüş başkanım.
Çorapta bile yok yani.
Vallahi bir çorap alamıyorlar. Bazen çalanlar oluyor, göz yumuyoruz. Hani çoluk çocuğuna yani çocuk çorabı çalıyorlar yani düşün.
O kadar.
Adamın alım gücü yok. En büyük hırsız zaten belli.
Sen peki geçen sene kaça satıyordun mesela bunu, şimdi kaça satıyorsun?
Geçen sene üç tane yirmiye satıyorduk. Şimdi üç tane elliye satıyoruz başkanım.
Ama alan geçen sene on yedi lira asgari ücret oldu, şimdi de yirmi iki lira alacak.
Evet. Aynen öyle başkanım. Yani çok kötü yani. Bu şartlarda insanlar zaten geçinemez ki.
Eyvallah.
Biz sizin desteğinizi bekliyoruz yani asgari ücretlere.
İnşallah elimizden geleni yapıyoruz da bakalım işte. Çok söyledik, otuz yap dedik hiç olmazsa.
Sağ olun. Aynen.
Bak yirmi liralık paket elli olmuş.
elli oldu başkanım.
on yedi liralık asgari ücret yirmi iki oluyor. Olacak iş mi ya?
yirmi. Yok başkanım, dalga geçiyorlar. İnsanların aklıyla oynuyorlar.
Allah yardımcın olsun.
Sağ olun. Teşekkür ederim.
İnşallah değiştireceğiz bu hükümeti, düzelecek.
Sağ olun. Hep
Fiyatlardan dolayı geçen sene aldığımız on liralık karnabahar şu an elli lira seksen lira. Halk evine ekmek götüremiyor. Biz her gün zarar ediyoruz. Tek umudumuz sizlersiniz.
Eyvallah.
Tek çaremiz sizlersiniz. Asgari ücreti dün gördünüz. O zam şu an bir öğrenciye bile yetmez. Halk nasıl yapacak yani, nasıl olacak yani, siz nasıl yol çizecekseniz arkanızda sizin de gurur duyuyoruz.
Sağ ol, sağ ol.
Hep yanımızdasınız yani.
Teşekkür ederiz.
Ve biz de satamıyoruz, halk da alamıyor. Kimse evine alışveriş yapamıyor. Akşam pazarın halini görseniz gariban insanlar evine, insanların bizim attığımız atıkları evine götürüyor. Bu Allah'tan reva mı? Onlar yiyor, o garibanlar neden yemesin?
Bekliyorlar o vakit.
Onlar keyif ediyor, biz de neden keyif etmeyelim? Pazarın haline bakar mısınız? Bomboş, hiç kimse yok, hiç kimse. Her gün böyle. Yaparsa siz yaparsınız başkanım. Tek çaremiz, tek umudumuz sizsiniz.
Geçen seneye göre alım gücü ne kadar düştü? Yarı yarıya mı düştü?
Yarıdan fazla düştü.
Yarıdan fazla. Ama asgari ücrete yüzde otuz zam yapıyorlar. Enflasyon yüzde.
Ya yüzde otuz, yüzde elli olsa yine de faydası yok.
Yine yok. Çok düşük ama. Kaç para emekli maaşı?
Ee, yirmi bin lira emekli maaşım var. O da elime net geçmiyor.
otuz yıl S G K'da çalıştın.
Aynen.
Emekli oldun devlet memuru olarak.
Evet, evet. Devlet memuru olarak emekli oldum. Şu anda taksi durağı yönetiyorum.
yirmi bin lira maaş alıyorsun.
Evet.
Taksi durağı yönetiyorsun.
Evet. O da günlük beş yüz, dört yüz o civarlarda onunla idare etmeye çalışıyorum.
İkinci iş.
Yani
Şimdi de emekliye yüzde on beş zam yapacak. Yüzde on iki, on üç öyle.
ya insanın aklıyla dalga geçmesinler artık başkanım, lütfen artık elinizi uzatın.
Ne istiyorsanız, arkamızda ne kadar halk istiyorsanız sizdeyiz. Yeter artık.
Bağkur.
Evet.
Kaç para alıyorsun? Emekli en düşük.
on iki bin beş yüz. En düşük.
Kaç yıl Bağkur primi ödedin?
yirmi sekiz.
Ne iş yaptın abi?
Ben ticaret yapıyorum, ayakkabıcılık yapıyorum.
Ayakkabıcılık yirmi sekiz yıl.
Evet.
Kaç dedilerse oradan ödedin, ödedin, ödedin.
Öde ödedik tabii. Yüksek öde.
on iki bin beş yüz lira. Yüksek mi ödedin?
Evet. Yüksek ödedim, öyle oldu.
Öderken şey diyorlardı, yüksek öde, yüksek emekli maaşı olsun.
Evet.
Sonra bu iktidar kuralı bir değiştirdi. on iki bin beş yüz lira.
Evet. Çok çok mağduruz. Geçinemiyoruz. Yani bir zulüm. Her şey çok pahalı.
Evet.
Yani diyecek bir şey bulamıyoruz. Yani çok da öfkeliyiz.
Sana kaç aylık bağladılar? Bak şimdi ya. Ömrüm boyunca millete aylık bağlamada çalıştın.
Aynen on altı bin lirayla geçinmek zorunda kalıyoruz.
Sana on altı bin lira bağladılar.
Aynen öyle.
Akıl almaz. Akıl almaz. Peki pazara falan çıkınca rahat alışveriş yapabiliyor musun?
Hayır. Pazara gidemiyoruz, nakit almak zorundayız. Marketlerden kredi kartıyla alıyoruz.
Kredi kartı. Memur maaşıyla ev alınıyordu. Araba alınıyor.
Tabii. Emekli ikramiyesiyle araba alabiliyordun en azından.
Araba alınıyor.
Şimdi mümkün değil.
Şimdi emekli maaşıyla
Zor, kıt kanaat geçiniyoruz. Geçinemiyoruz bile. Hep sürekli böyle öteliyoruz borçlarımızı. Demin kredi kartlarımız bayağı dolgun.
ne oldu?
Yani perişanız. On
Peki e, çareyi nerede görüyorsun? Ne yapmak lazım?
seçim. Başka be, be, başaramıyorlar. yirmi iki seneden beri ne yaptılar ki? Başaramıyorlar. Bir an önce gitmeleri lazım.
iki bin yirmi beşte de geçim yoksa seçim var diye Türkiye'nin dört bir yanını gezeceğim sizin için.
Siz çok sağ olun. Emeğinize sağlık. Biz seçim istiyoruz. Bir an önce bıçak kemiğe dayandı.
Eyvallah.
Şunu belirtiyorum. Diyorlar ya her zaman biz enflasyona vatandaşları ezdirmiyoruz diye. Üç harflere dikkat, her gün şey değişiyor.
Etiket değiş.
Etiket değişiyor. Bu mu yani ezdirmemek? Bana göre bu insanlar köle edilmiştir. Başka bir şey diyeceğim yoktur efendim.
Emekli misin?
Evet efendim.
Ne kadar maaş?
on beş S S K'da
Nereden emeklisin? Ne kadar? Kaç yıl çalıştın?
yani dokuz bin beş yüz gün.
dokuz bin beş yüz günü tamamladın.
Evet efendim.
on beş bin lira şimdi.
Aynen. Ve artı kiradayız şu anda.
Evet.
Hesabını siz yapınız.
Kira ne kadar?
Şu anda zaten oturduğumuz yer normalde oturulacak bir yer değil. Al, ödediğimiz para yedi bin lira.
yedi bin lira.
Hesabını yapınız.
Çok söylüyorum.
Şunu özür diliyorum. Şunu almaya kalktığın anda elin titreyerek alışveriş yapıyorsun. Bu kadar sıkıntılı bir ortamdan geçiyorsun. Bu milleti sadece uyutma politikasıdır. Başka hiçbir diye diyeceğim yoktur.
Esnafın hali perperişan görüyorsunuz.
Hurma, ayva. Bunlar yılbaşı üstü ayva çok satılır.
Başkanım o eskiden de şimdi öyle bir şey yok.
Yok mu?
Bitti o eskiden de. Şimdi Cumhurbaşkanımız öyle bir şey bırakmadı artık görüyorsunuz. Esnaf perperişan aldığını yerine koyamıyor. Bağkurunu ödeyemiyor. Ondan sonra sigortayı, araba sigortası, kasko hiçbir şey ödeyemiyor. Esnaf perperişan. Bir tane müşteri yok pazarda.
Es
Halkın alışveriş gücü şeyi bitti. Alışveriş yok artık yani.
Eskiden Tayyip Bey çıkıp pazarlanıyordu. Şimdi pazara çıkar mı?
Yok.
Çıkıyor mu? Geliyor mu buralara?
Kalmadı ki başkanım, nereye gelsin artık?
Gelemez.
Gelemez artık, bitti.
Pazarda hatır sorabilir mi Tayyip Bey?
Soramaz başkanım.
Ben de öyle söylüyorum. Sen salon siyasetçisi oldun diyorum. Eskiden görüyorduk. İlk zamanlar pazara çıkıyordu.
Dolaşıyordu, duruyordu bir yerlerde sohbet ediyordu. Şimdi salondan bağırıp duruyor.
Halk perperişan, esnaf perperişan. Küçük esnafın halini görüyorsunuz.
Diyor ki millet, biz millet aç diyoruz, zorda diyoruz. O da diyor ki Suriye'de haklı çıktı millet benden memnun diyor.
Evet. Evet, o, o Suriye'den memnun başkanım. Türk vatandaşından memnun değil yani. Türk durmadan Suriye'ye destek yapıyor. Buradaki halk perperişan görüyorsunuz. Pazarın haline bak, bir tane müşteri yok.
Normalde bu saatler bu pazar hareketli olur değil mi?
Tabii başkanım bir tane müşteri yok. Bakın şöyle bomboş. Pazarın diğer tarafını görüyorsunuz yani.
Gerçekten.
Vatandaşın alım gücü yok. Esnafın alıp satma gücü yok. Yok bitti yani esnafın.
yirmi yıl önce hani senin buraya gelen bir memur en düşük memur maaşıyla on dört buçuk çeyrek altın alıyormuş.
Evet. Evet.
iki bin yirmi dörtte yedi buçuktu. Şimdi bak o hesap değişti. İlk sana söylüyorum.
Evet.
Bak şimdi çeyrek altın hesabı iki bin ikide asgari ücret için bakacağız yalnız.
Evet.
yedi asgari ücret alıyormuş. Bu üç çeyrek altın noktasına iki bin yirmi dörtte düşmüş. Şimdi iki buçuk çeyrek altın noktasına düşmüş.
Buyur farka bak başkanım.
Ve bak bundan bir yıl daha gideceğiz diyor. Yani altın arttıkça bu iki buçuktan daha da aşağıya. yedi alırken geçen sene üçe düşmüş. Şimdi verdiği yirmi iki bin lira bak. Geçen seneki asgari ücret on yedi bin lira üç çeyrek altın alıyormuş.
Evet. Evet.
Şimdi verdiği yirmi iki bin lirayla bunda iki buçuk alacak ve bir yıl boyunca alacak.
Üç altın alıyor. Bir yıl sonra bir tane alamaz. Başkanım böyle gider böyle gelirse.
Öyle mi?
Evet.
Emekliyim ben. İyileşmiş bir kanser hastasıyım. Şu anda ben tedavi görmekteyim. Ve üniversite mezunu oğlum var, işsiz. Aldığım on iki bin lira emekli maaşı alıyorum. Ev kirası, kredi, şuydu buydu, ben bir türlü ödeyemiyorum. Açlıktan ölüyoruz yani. Daha ne zamana kadar öleceğiz? Çocuklarımıza iş yok, güç yok. Hiçbir şey vermiyorlar. Doktor diyor ki proteinli beslen diyor. Et ye diyor, sebze ye diyor. Ben bunu alamadım. Bak boş torbayla gidiyorum. Bakın torbam bomboş. Bir şey yok içinde. Sabahtan beri tek kahvaltıyla duruyorum. Hiçbir yemek yemedim, içmedim. Neden? Ne olacak halimiz böyle? Kurtarın artık bizi. Yeter artık.
Tayyip Bey dün de asgari ücret açıkladı. on yedi bin lira bir yıldır duruyordu. Tuttu onu yirmi iki bin yaptı.
Evet.
otuz bin istiyorduk. yirmi iki bin yaptı. Şimdi emekliye de yüzde on iki on üç zam yapmayı planlıyormuş.
Vermesin, alsın. Başkanım bunu alsın. Bu on iki bin lirayla kendi beslenebilecek mi? Geçinebilecek mi? Biz Büyükşehir Belediyesi'nin verdiği, Mansur Başkanımızın verdiği, ben et yardımını orada görüyorum. Onun verdiği parayla et alıp ben yiyorum. Ben ne olacak bu halim? Bak oğlum üniversite mezunu, işsiz güçsüz, yirmi sekiz yaşında boş, ev kirasını vereyim on iki bin lirayla. Ben ne yapayım gıdamı? Bak alamadım. Hiçbir sebzem yok, dolabım bomboş, buzdolabım.
Hani bize bir çare artık yeter, buramıza geldi. Tek istediğim şu emeklinin değişecek, değişsin gitsin.
Çare iktidarı değiştirmek anne. Çünkü şöyle biz biz Halk Partisi olarak senden yanayız. Bunlar zenginden yana.
Evet.
Ben aylardır bağırıyoruz. on iki bin beş yüz asgari ücret en düşük emekli maaşı olmaz. Onu bir asgari ücrete çıkar diyoruz. Asgari ücreti otuz bin liraya çıkar diyoruz. Ama işte senin on iki bin lirayı on iki bin beş yüz lira alıyorsun en düşük. Onu şimdi on dört bin yapacak mı yapmayacak mı o bile belli değil yani.
O bile yetmez bize. otuz da yapsa, kırk da yapsa yetmez.
otuz da yapsa yetmez.
Şu pahalılığı indirsin. Bunlar ne böyle? Nasıl yiyeceğiz biz bunları?
Onu dedi ya ben biliyorum dedi.
Nasıl? Heh.
Faizleri dedi düşük tutacağım, enflasyon çıkarsa çıksın dedi, bu hale getirdi hepimizi.
Ama düşük de olmuyor işte. Hep onlar e, kendi elleriyle yapıyor.
Bu Tayyip Bey, Tayyip Bey eskiden gezip dolaşıyordu buraları. Şimdi gelebilir mi bu pazara?
İnsan bak sizin gibi başkan olmalı. Yanında orduyla değil, tek başınıza şey gibi geldiniz. Bu bize yeter başkanım, bu yeter.
Sağ ol.
on beş milyar alıyor. Memur emeklisi. Nasıl olacak bu? Niye okuttum ben?
Doğru söylüyorsun.
Niye okuttum? Asgari ücretli yirmi iki. O da yirmi iki olsun.
Tabii biz de onu savunuyoruz. En düşük emekli maaşının asgari ücret olması lazım.
Bir ebe hemşire otuz yıl hizmet yapıyor. otuz yıl bak benim eşim. on yedi milyar maaş alıyor. Meslek lisesi mezunu. Nasıl olacak bu iş?
Tabii doğru söylüyorsun.
on yedi milyar maaş alıyor.
Tabii. Bir de maaştan kesilecek ayrıca. Bu fiyat farkı. Şimdi AK Parti gelmeden önce çalışanlar yüzde yirmi, emekliler yüzde on, raporlu hastalar hiç para ödemiyordu. Bunlar şimdi raporlu mu?
Raporu da var. Bir de fark aldılar.
Ama fark alıyor. Neden? Çünkü en ucuz ilacı ödüyor. Doktorun yazdığını istediğinde ya da eczanede yoksa fark ediyorsun. Şimdi eskiden bir çeşit para ödenirdi. Şimdi hastanede, eczanede ve maaştan sekiz çeşit para kesiliyor. dört yüz lira cepten şimdi ver. üç yüz mü dedin?
üç yüz yetmiş beş.
Bir de maaştan kesilecek biraz.